Ağaçlar, yeşil dilleri, uzun elleriyle toprağın içindeki sırları anlatır demiş Mevlana. İşte çam ağacı o binbir çeşit sırdan birini cömertçe paylaşır bizimle. Çam sakızı çoban armağanı diyerek sunar hediyesi reçinesini. Çam reçinesi oleoresin, çam ağaçlarından elde edilen en önemli odun dışı orman ürünlerindendir. Canlı çam ağaçlarının gövdelerine farklı yöntemlerle yara açılarak oluşan yaradan sızan reçinenin toplanmasıyla elde edilir. Öte yandan kesilmiş çam ağaçlarından da değişik yöntemlerle reçine üretimi sağlanmaktadır. Ülkemizde ham reçine ve kök reçine üretimi kızılçam, sahil çamı ve fıstık çamı türlerinden yapılmaktadır. Reçine üretimi ağaç gövdesine açılan yaranın şekline göre farklı şekillerde uygulanabilir. Günümüzde en fazla uygulanan asit pasta yöntemiyle reçine üretimidir. Reçine üretimine mevsim sıcaklığının ortalama 18 santigrat dereceyi bulduğu zaman başlanır. Hava sıcaklığı 18 santigrat derecenin altına düştüğünde üretime son verilir. Şimdi asit pasta yöntemiyle reçine üretimine yakından bakalım. Öncelikle reçine üretimi için çapı en az 26 cm olan ağaçlar seçilir. Seçilen ağaçlarda gövde düzgün olmalı, yoğun lif kıvrıklığı ve budak içermemelidir. Ardından üretim sahasında çalışmaya engel bitkiler temizlenir. Asit pasta yönteminde odunda mekanik bir yaralanma söz konusu olmaz. Yatay reçine kanallarının uçları asit pasta etkisiyle açılarak gövde içerisindeki reçine akışa geçmektedir. Reçine üretimi yapmak için gerekli malzemelerse şunlardır. Kabuk yontma ve düzeltme aleti, standart yara açma aleti, yaralarda oluşan reçinenin akmasını sağlayacak metal akıtma oluğu, plastik toplama kapları veya plastik kaplar ya da ultraviyole ışınlarına dayanıklı sızdırmaz naylon poşetler, zımbalama aleti, 50 cc'lik plastik enjektörler ve aside dayanıklı eldivenler. Ağaçlara su yürümeden önce Şubat ayı sonu, Mart ayı başlarında, yani reçine üretimine başlamadan bir ay önce ağaç gövdesinde kızıllatma adı verilen kabuk inceltme işlemi yapılır. Kızıllatma işlemi için gövde üzerinde 10 ila 13 cm genişliğinde ve 40 ila 50 cm yüksekliğinde bir alanın kabuk kalınlığı 3 ila 5 mm kalıncaya dek kızıllatma rendesi kullanılarak inceltme yapılır. Kızıllatma işlemi yapılan alan bir sezon süresince üretim amacıyla kullanılır.
Kızıllatma işleminden 3-4 hafta sonra kızıllatma yapılan alanın alt kısmında yerden 20 cm yükseklikten başlanarak inceltilen kabuk üzerinde yara açma aletinin kenarıyla 5 ila 10 mm yükseklik, 15 ila 18 cm genişliğinde ince bir çizgi açılır. Açılan ince kesikten sonra yara açma işlemi yapılır. İlk kabuk yontma yani yaralama işlemi 8 ila 10 cm genişliğinde ve 2,5 ila 3 cm yüksekliğinde bir kısmın kabuğu amaca uygun rende ile kaldırılmasıyla yapılır. Bu işlem yapılırken ağacın kambiyum tabakasına kesinlikle zarar verilmemelidir. Yara genişliği 26 ila 32 cm çapındaki ağaçlarda 10 cm, 32 ila 38 cm çapındaki ağaçlarda 12 cm, 38 santim ve daha kalın ağaçlarda 14 cm olacak şekilde uygulanır. Yara yüksekliği ise ilk yaralamada 3 cm ve diğer yaralamaların her defasında 4 cm yüksekliğinde yara açılır. Reçine yarasının hemen alt kısmına ultraviyole ışığa ve terebentine dayanıklı özel imal edilen plastik poşetler zımba yardımıyla o kısma zımbalanır. Bu torbaların ağız kısımları 1,5 ila 2 cm dışarıya kıvrılır ve zımba makinesiyle yaranın alt genişliği boyunca düzgün olarak kabuk tabakasına zımbalanır. Yaralanma sathının üst kabukla birleşim yerine plastik enjektör vasıtasıyla 3 mm kalınlıkta asit pasta sürülür. Yörenin iklim şartlarına göre 15 ila 20 gün sonra ikinci yaralama ve asit pasta işlemi uygulanır. İkinci yaralama işlemi yapılırken beyaz odunu bulana kadar kabuk yontma işlemine devam edilir. Bu açılan bölgenin yüksekliği 4 santimetreyi geçmemelidir. Bu sayede asit pastanın yeterli fakat gereğinden fazla sürülmemesi sağlanır. Bir reçine üretim sezonunda her bir ağaç üzerinde 40 ila 50 cm yüksekliğinde kızıllatma alanı üzerinde 8 ila 10 cm genişlikte 12-15 üretim yarası açılmış olacaktır. Yara yüzeyinde birikip kalan ve kolofanca zengin reçinelerde uygun bir sıyırma aletiyle sıyrılarak toplanır ve ayrıca depolanır. Üretimde naylon poşet kullanılması halinde bir üretim sezonu boyunca Nisan-Ekim ayları arasında bu poşetler ağaç üzerinde kalabilmektedir. Reçine dolu poşet taşıma kaplarına alınarak ormanda ulaşıma elverişli, gölgeli yerlere yerleştirilen ağzı kapalı nakil bidonlarında biriktirilir. Nakil bidonlarında biriken reçine daha sonra depo yerlerindeki reçine tankına naylonu çıkarılarak boşaltılır.
Üretim sezonu sonunda reçineli poşetler toplanarak içerisindeki terebentinin uçmasını önlemek için bekletilmeden depo yerlerindeki reçine tankına boşaltılır. Poşet yerine plastik saksı kullanılırsa üretim metodu ve verim göz önüne alınarak 3. yaralardan sonra olmak üzere üretim sezonunda en az 5 kez toplama yapılır. Saksılar özel reçine sıyırma kaşığıyla bidonlara veya özel imal edilmiş reçine taşıma el arabasına boşaltılır. Ardından boş plastik kova tekrar ağaç üzerindeki yerine takılır. Reçinenin su buharı damıtmasıyla iki ana ürün elde edilir. Terebentin renksiz veya açık sarı renkte bir sıvıdır. Günümüzde kimya sanayisinden kozmetik sanayisine, tıbbi ilaçlardan tarım ilaçlarına kadar pek çok alanda terebentinden faydalanılır. Reçinenin ikinci ana bileşeni olan kolofansa kağıt ve boya sanayisi gibi alanlarda kullanılır. Günümüzde reçineden 300'den fazla alanda faydalanıyoruz. Anlaşılan o ki çam ağacı çok değerli bir hazineyi, çam sakızı çoban armağanı diye kalenderce sunuyor bizlere.